Bütün dünya karşıyken dimdik durmak, seviyorum demek, size ne demek çok zormuş. Oysa ben bağlanmak zor sanırdım. Aşk gelir gider derdim. Öyle değilmiş. Gelip öyle bir yerleşiyormuş ki en derinine. Aldığın her nefeste onu hissediyor. Baktığın her şeyde onu görüyormuşsun. Zormuş aşık olmak. Ama asıl zoru o bütün benliğini ele geçirmişken ona sahip çıkamamakmış.